Oda arkadaşı operasyonuna hazır mısın?
Hadi yapalım. Oh!
Kedicik. Skipper bak.
Chelsea, Stacy, nazik olun.
Aa.
<laughs> Onun adı Eda. Çok utangaçtır. Wow.
Aa!
Güzel görünüyor.
Teşekkür ederim hanımlar.
Barbie, yani Malibu size hazırladı.
Bu takma isimlere hala alışamadım.
Ben de canım.
Mutfakta bir yardımcı olması harika bir şey.
Her zaman, gerçekten ne zaman isterseniz.
Etrafta bu kadar çok insan olması harika. Burası genelde sessizdir. Çok sessiz.
Yemek!
Daha yeni geldik.
Onlar da çocuklarımız sayılır. Jackson ve Jayla. Yan evde yaşıyorlar.
Merhaba.
Boş verin onu. Böyle enerjiktir.
Babalarımız sıkıcı bir film izliyorlar ve gelip sizinle vakit geçirmemizi söylediler.
Sonrasında onlarla küçük bir konuşma yapmak isteyebileceğinizi de söylediler.
E, patırtı için özür dileriz.
Evimizde buna alışığız.
Çok şanslısın. Bazen keşke daha büyük bir ailem olsa diyorum.
<laughs> Tek çocuk olmayı sevdiğini söylediğini çok net hatırlıyorum tatlım.
<laughs> Ne zaman söylemişim?
Dün gece sessiz sinema için size geldiğimizde.
Bize sessiz sinema gecesi diye bir şey olmadığını ve gitmemizi söyledikten hemen sonra.
Öyle söylediğimi sanmıyorum. Gidin buradan. Sessiz sinema gecesi diye bir şey yok. Ah, tek çocuk olduğum için çok mutluyum.
Aa, siz oturun, biz toplarız.
Çok düşünceli değil mi anne? Sanki bu evde misafir değilmiş gibi.
Hem ben hiç yer kaplamam.
Dans, müzik teorisi, vokal.
Günaydın, okulun ilk günü kutlu olsun. Saçını sevdim. Mor tutamlar harika. Ha, sekiz buçuk. Evi aramak için batı yakasında hala erken ama öğle yemeğinde arayabilirim. Brooklyn?
Malibu, bak kim orada?
Evet, yeni oyunun gerçekten çok izleniyor.
Aa, bu, bu, bu.
Nefes al. Benim için heceler misin? Sessiz sinema kaç hece var? Rafa, Brooklyn kısa devre yaptı.
Bu Bertram Livesey. O bir dahidir. Tüm zamanların en büyük aktörlerinden biri. Hayır, en büyüğü. Onu Broadway'de on kez falan izledim. Adam sadece rol yapmıyor, aynı zamanda rolünü yaşıyor. Burada ne işi var?
Aa, bu o mu? Çünkü dansçı çocuklardan duydum. Onlar da sinema öğrencilerinden duyan, drama öğrencilerinden duymuşlar. Bu yıl burada konuk öğretmenlik yapacakmış. Seçilmiş öğrencilere.
Belki bu ilk izlenim üzerinde çalışmalısın.
Onun dersine mutlaka gireceğim. Ama hangi performansı yapayım? Mükemmel parçayı bulmam gerek. Seviyemi gösteren bir şey olmalı ama çok uzun olmamalı. Komik ama aynı zamanda ciddi olmalı. Herkesin bilip sevdiği ama tamamen yeni bir şey olmalı. <gasps> Buldum! Dramatik kahraman sahnesi. Hayır, hiç olmaz. Belki gizemli bir şey. Semender gözü ve kurbağa kuyruğu. Dur, yoksa yılan kuyruğu muydu? Hayır, <clears throat> çok kokulu. Daha ikonik. Tepeler. Hayır, çok baş döndürücü. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Ama çabuk bulmalısın çünkü seçmeler yarın.
Yarın mı?
Ve ders şimdi. Yemekte görüşürüz Rafa. Brooklyn, nefes al. Nefes al. Bir şey mi yanıyor?
<laughs> Bu sadece babamın online aşçılık derslerinin kokusu.
Kızlar, iştahınız yerinde olsa iyi olur çünkü bu akşam yemekte rendelenmiş trüflü lazanya bolognese var.
Vay canına, bu bir şey.
Evet, kesinlikle başka bir şey.
Aslında aşçılık mimariyle çok benzer. İkisinde de klasik elementler bir araya getirilerek yeni bir şeyler yaratılır ve...
Ah, çok üzgünüm, geciktim. Bensiz başlasaydınız keşke.
İlk adımı kaçırsa mıydın yani? Mümkün değil. Yine de umarım çok fazla kurumamıştır.
Eminim çok lezzetlidir hayatım.
Öğretmenim Fabiano'nun dediği gibi, Bon appetito. Hı. Ee, dürüst olun.
Belki biraz daha kurumaya vakti olsa iyi olurdu.
Üzülme hayatım, bu çok eşsiz. Sadece hayatım, keşke uçuşum birinci sınıf bir V I P yüzünden bu kadar gecikmeseydi diyorum. Çok tuhaf da bir ismi vardı. Otto Pheasant, Otto Flamingo.
<laughs> Otto Phoenix!
Hmm, evet o.
Yani medyada dünya çapında tanınan televizyon ve müzik yapımcısı olan Otto Phoenix mi?
Zamanını Londra ve Detroit arasında geçiriyor sanıyordum ama eğer New York'ta bir ofisi varsa...
Onunla tanışabiliriz ve müziğimizi dünyaya tanıtmamıza yardımcı olur.
İnsanlara ilham verebiliriz. Fransa'da.
Hindistan'da.
İzlanda'da.
<laughs> Bizi sıcak tutan ceketler lazım.
Yemeğe vakit yok. Plan yapmaya başlamalıyız.
Bu hayatımızın en önemli buluşması olacak.
Yemek bittikten sonra kızlar, aç mideyle dünyaca ünlü olma planı yapamazsınız.
Ama baba...
Baban haklı. Her başarılı şarkıcı önce akşam yemeğini bitirmesi gerektiğini bilir.
Pekala, Emin'in stüdyosunu tutmamız mümkün değil.
Belki ailelerimiz bize destek verebilir.
Aa, evet, hiç sanmıyorum.
Ya da vermez.
Üzgünüm kızlar. Hırsınıza gerçekten hayranım.
Ve kesinlikle hayallerinizi destekliyoruz.
Bu yüzden okul için New York'ta kalmana izin verdik.
Ve tabii ki daima önce okula odaklanmalısınız.
Bu müzik demosu sizin için o kadar önemliyse o zaman bir yol bulacağınızdan eminiz.
Çünkü her hayal gerçekleştirilmek için çabalamaya değer.
Bu sizin hep bahsettiğiniz öğüt verme anılarından biri değil mi?
Bu anlardan nefret ediyorum. Ah, sahiden manikürü iple çekiyordum. Ve pedikürü. Aslında tüm kürleri.
Tamam. Rafa'nın dediği gibi bir sürü stüdyo var. Bütçemize uyan bir yer bulmamız gerek. Mesela bu.
Blonde Speaker stüdyoları şehirdeki en düşük fiyatlar. Sence smoothie servisleri var mıdır?
Pek smoothie servisi varmış gibi durmuyor.
Hadi ama görünüş yanıltıcı olabilir. Önemli olan içinin nasıl olduğu.
Sanırım o teori de çöküyor.
Aa, galiba halıda bir şey sürünüyor.
Galiba o halının kendisi.
Tamam, belki Emin'in bize söylediği yer gibi değil ama sonuçta profesyonel bir kayıt stüdyosu. Ve eminim ki Layla'nın burada kayıt alan sanatçılarla ilgili bir sürü hikayesi de vardır.
Layla.
Değil mi?
Evet, burası pek iyi görünmeyebilir ama pek çok ünlü sanatçı işe burada başlamıştır. Jackie Von Funk, Patty LeChime, Maurice Ağsaçlı Stevens. Ha, tabii onun kariyerinin sonu da burada oldu. Tuhaf bir bongo kazası.
İnternette reklamınızı gördük. Şehirdeki en düşük fiyatlar tam olarak nedir?
elli dolara ne dersin?
yirmi dolar kadar iyi değil ama sanırım karşılayabiliriz.
Ha, giriş müziği tamam, düzenleme iki kez tamam. Üç saatte ne çok şey yaptık.
Ve bu akşam şarkı sözlerini bitirirsek yarın tekrar gelip vokalleri de kaydederiz.
Aa, bir şey unutmuyor musunuz?
Hayır, biz iyiyiz.
Görebiliyorum. Ama seans için ödenecek olan yüz elli dolardan bahsediyorum.
Anlamadım, ne kadar?
elli dolar demiştin.
Bir saat başına. Herkes kayıt ücretlerinin saatlik olduğunu bilir.
<laughs> Tabii ki. Biz de herkes gibi tabii ki biliyoruz. <laughs>
Doğru. Tabii ki. Ve tabii ki üç kere elli, yüz elli yapıyor. Basit matematik. Tabii ki öyle.
Şimdi mi ödeyeceksiniz yoksa faturamı göndereyim?
Fatura gönder.
Fatura gönder. yüz elli dolar mı?
İlk teslimatları nasıl gitti?
Yanlış trene binip güvercinler tarafından soyuldum. Senin?
Metro istasyonunda kötü bir hayırsevere denk geldim ve Batı kırk yedinci Cadde'de sarımsak geçidi vardı.
Kokunun sebebi bu demek.
Belki de dağıl ve ulaştır doğru bir yaklaşım değildi.
Ulaştırma kısmını kesinlikle kaçırdık. Ama takım olarak her zaman daha iyiyiz.
Her zaman birlikte çalışmak daha az sorun demek ve daha çok hız.
İşte tam bu anı bekliyordum.
Neden iki tane kaykayın var?
Sormanız gereken asıl soru şu. Sizin neden hiç yok?
Bunlardan kesin bir tane alacağım. Ya da iki. <laughs>
Annem neredeyse bizi görüyordu. Evde olduğumu öğrenmesini ve sürprizin mahvolmasını istemiyorsak dikkatli olmamız gerek.
Evde olman benim için bir sürpriz ve buna bayıldım. Yani annen buna bayılır.
Evet, hepimiz evde olduğun için sevindik Barbie. Özellikle annenin doğum gününde ama...
<laughs> Bana planların olduğunu söyleme. Sen asla plan yapmazsın. <gasps> Planın mı var?
Sadece sakin bir aile yemeği. Annen bu yıl büyük bir kutlama yapmak istemediğini söyledi.
Ee, ben de burada olduğuma göre büyük bir şey yapmalıyız.
Ve hemen başlasak iyi olur. Fazla vaktimiz yok.
Bu yüzden uçakta detaylı bir yapılacaklar listesi yaptım.
Sorun değil. Tonlarca parti düzenledim ve bu tamamen ilham ve yaratıcılıkla ilgili.
Süsleme, müzik, yemek, fotoğraflar, doğum günü pastası, kart.
Tamam, yani minicik bir plana ihtiyacımız olabilir. <laughs>
Annem, brunch iptal olmuş olmalı.
Saklanın.
<laughs> Telefonumu unutmuşum.
<laughs> Unutkanlık ne kötü.
En kötüsü. Ee, kanepenin arkasına bakma.
Brunch'a yetişsen iyi olur.
<laughs> Tamam, sonra görüşürüz.
Tamam, mükemmel sürpriz operasyonu devam ediyor. Parti için hazırlanmaya başlayalım.
İlk olarak fotoğraf.
Baba, görevim fotoğraf çekmek ve vakti gelene dek annemi partiyle ilgili her şeyden uzak tutmak. Sonra...
Doğum günü kartı.
Stacy, tasarım sihrini konuştur ve vakti gelene dek annemi partiyle ilgili her şeyden uzak tut.
Biraz müzik olmalı.
Skipper, müzik senin görevin ve vakti gelene dek annemi partiyle ilgili her şeyden uzak tutacaksın.
Ee, peki ya ben?
Chelsea, annem için özel bir doğum günü tacı yapabilirsin ve...
Biliyorum. Vakti gelene kadar annemi partiyle ilgili her şeyden uzak tutacağım.
<laughs> Bu doğru, o iş sende.
Geriye sadece süslemeler ve pasta kaldı.
Ben göreve hazırım Barbie.
Annemin en sevdiği fırından pasta seçmeme yardım edebilirsin.
Adamın benim. <clears throat> Yani yardımcın.
Doğu yakası Roberts'ları süslemeleri halledebilir.
Harika, eğlenceli şeyler düşünün. Vadide bir parti mağazası var. İhtiyacımız olan her şey orada.
O iş bizde.
Tamam, herkes ne yapacağını biliyor. Şimdi koş koş koş.